Sakarya'da havai fişek fabrikasında patlama meydana geldi. Mustafa Şentop ikinci defa TBMM Başkanı seçildi. Önemli romancılardan Adalet Ağaoğlu hayatını kaybetti. Türkiye'nin tek buz müzesi Ata Buz Müzesi açıldı. Huysuz Virjin olarak bilinen Seyfi Dursunoğlu hayatını kaybetti. İtalya'da Stromboli yanardağı patladı. Dilhan Eryurt NASA'da Apollo Başarı Ödülü'ne layık görüldü. Japonya ve Birleşik Arap Emirlikleri Umut Hope'yi Mars'a gönderdi. Türkiye Yunanistan'a Navtex ilan etti. Türkiye'nin ilk silahlı drone sistemi olan Songar tescillendi. Birol Çetin Türk Tarih Kurumu Başkanlığı'na atandı. Burhan Üstün Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanlığı'na seçildi. John Lewis hayatını kaybetti. Van kahvaltısı tescillendi. Bellini'ye ait Fatih Sultan Mehmet portresi Londra'daki açık arttırma ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alındı. Ceviz Ağacı ve Omar ve Biz filmleri Cannes Film Festivali'nde Türkiye'yi temsil edecektir. Liverpool, İngiltere'de 30 yıl sonra şampiyon oldu. Beton tipine göre Avrupa'nın en büyük barajı olan Çetin Barajı enerji üretimine başladı. ABD tarihinde ilk siyahi kuvvet komutanı ataması oldu. Türkiye'nin ilk yerli ve milli yüksek çözünürlüklü yer gözlem uydusunun adı İmece. Yerli oyun firması PEAK 1.8 milyar dolara satıldı. Celal Aydın F klavye kullanımında dünya şampiyonu oldu. Yayla Gölü ve Özlüce Saçlıktepe doğal sit alanları kesin korunacak hassas alan olarak ilan edildi. Veysel Eroğlu'nun ismi Ilısu Barajı'na verildi. Mehmet Öz adını Hollywood şöhret yoluna yazdıran ilk Türk oldu. Uluslararası Göç Filmleri Festivali'nde en iyi uzun metrajlı film ödülü Salma İçin'e verildi. 12. Uluslararası İslam Ekonomisi ve Finansı Konferansı İstanbul'da düzenlendi. Türkiye'nin ilk yerli füze motoru olan TJ-300 testleri başarıyla tamamlandı.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına Bekir Şahin atandı. Volkan Bozkır, Birleşmiş Milletler'in 75. Genel Kurul Başkanlığı'na seçildi. Dünyaca ünlü olan çavuş üzümü tescillendi. Diyarbakır'da ilk defa Türk ışın tedavi yöntemi uygulandı. Japonya'da yolda yürürken telefonla uğraşmak yasaklandı. Fenerbahçe'nin eski basketbolcusu Bogdan Bogdanovic, Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nde son 10 yılın en iyi takımına girdi. Tom Jerry ve Temel Reis gibi karakterlerin tasarımcısı olan Gene Deitch hayatını kaybetti. Kuşadası'nda bulunan Güvercinada Kalesi UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne dahil oldu.